İstanbul Bağcılar'da facianın eşiğinden dönüldü. Doğal gaz patlamasının ardından üç katlı binanın çatı katını alevler sardı. Patlamanın şiddetiyle binanın önünde çukur oluştu.
İnşallah.
Sokakta ağır bir doğalgaz kokusu vardı. Yüksek sesli bir patlama oldu, sanki bomba patlarmış gibi.
Millet deprem oldu diye sanmış. Bir çıkıyor çatı uçuyor aşağı. Cam fırlıyor.
Doğalgaz patladı, çatı katını alevler sardı. Binanın önündeki yolda çöktü.
Neden olmuş patlama?
Gaz sıkışmasından.
Binanın her tarafında koku geliyordu.
İstanbul Bağcılar'daki patlama yürekleri ağza getirdi. Facianın eşiğinden dönüldü.
Korkutan patlama Yıldıztepe mahallesindeki üç katlı bu apartmanın en üst katında meydana geldi. Doğalgaz sıkışması nedeniyle yaşanan patlama büyük korku ve paniğe neden oldu. Facianın eşiğinden dönüldü.
Eşim fark etti şey, gaz kokusu vardı. Ben dedim ki camı aç dedim. İlk dışarıyım dedim. on beş yirmi saniye sonra patladı.
Büyük bir patlama sesi aldık. Biz de kasırga falan sandık. Bir baktık çatının e, çatıdan ateş çıktığını gördük.
Alevleri görenler telefona sarıldı. Çok sayıda itfaiye, ambulans ve İKDAŞ ekibi olay yerine geldi.
iki üç mahalle ateden komşularım demiş ki onlar da geldi.
Millet zaten sokağa akın etti.
Dairede kimsenin olmaması faciayı önledi. Ekipler alevlere hızla müdahale etti. Yangın bitişikteki binaya sıçramadan kontrol altına alındı.
Yolda bir çökme var. Doğal gaz kokusundan kaynaklanıyor, gaz sıkışmasından.
Baya büyük bir çukur oluşmuş zaten burada.
Doğalgaz patlaması o kadar şiddetliydi ki apartmanın önündeki yolda çökme meydana geldi. Kısa bir süre sonra sokağın ortasında kocaman bir çukur oluştu. Çökme riski hala devam ediyor. Güvenlik önlemleri alındı. Kimse alana yaklaştırılmıyor.
Sokağın ortasındaki dev çukur şu anda bizi korkutuyor. Yani
Ekipler doğalgaz ve kanalizasyon borularının hasar gördüğü sokakta önlem aldı. Can kaybı ve yaralanmanın olmadığı patlama maddi hasarla atlatıldı. Onarım çalışmaları sürüyor.